on bir Temmuz iki bin on beş İnsan Soyu Birlik Çalışması. Ben varım diyen yaşam sistemleşmesinde kodlanmış ışığını her yaşama tohumlayan ve o tohumlarda yarınların kaynağını her diride yüreğinden geçilen geçiş kapılarında birleşik ilmin Kur'an'ını biz olup dilleyen, sesin indiği her anda her şeyi temiz olarak dilleyen yürek ve bu yüreğin ses kapısı, insan. Tüm zamanlara bağ kapısı ve tüm anlara yaşam diriliği olan, cevheri gücünü Allah'ın dili olup katan ilmin Kur'an'ı ve o dilin yüreğindeki yaşamını yazan kalemi, insan. Bu gücün bütün olan kaynağını kendinde, kendi yaşamında yazan, herkesin kendine varıp vardığı yüceliği bütüne hak yaşamın kaydı olarak açtığı, tüm insanlığı kaynağında kodlayıp yarınladığı soy olarak tüm nesline kattığı kutsal yaşam çarkı. Devinimin her ana genişleyen kapısı, insan soyu. Bu soy öyle bir soy ki, kök ilim, gök yaşam ve diriliği kelam olan Rahmi Kur'an, ama o Rahman bir atlı süvari tüm zamanlara koşan. İnsan soyu kendini kendine tüm zamanlarda yaşam olarak taşıyan kaynak. Nesillerin mutlak gücü. O bir insanlık yaşamı. Ama tüm zamanlara merdiven olan, her basamakta insanlığını yaşama en yüce kayıtıyla taşıyan, kutsal diriliğin kendine görev, yaşama görev, yaratıma, yarattırıp görev taşıyan kapısı. Her varlık boyutundaki bedenindeki her bir yoğunluğa inen ve bu yoğunluğu bilinçle kodlayan ak kapı, ata kapı ve her ana tohum olan kürk yaşamın ışığı. O ışık alev alev yanmakta olan akıl. Yaşam bir kaynak ışık ama alev alev olan bir yarının sistemin bitmez tükenmez olan sistemini insanlıkla açan bir sistemin her ana hasat olan kaynağı. O yangın yaşam aşkının buram buram koktuğu bir yücelik sayfası ve yangın sislerin içinden geçen, sır olan insanın esrarlı perdelerinden açılan temiz tertemiz olan yaşamına yeni bir gün olup varışı. Ben varım, aha ben de varım. Ben, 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 aha ben de varım. Aha vardım ama ben vardığımda birleşik kapılarda kendi soyumun kök olan sayfalarına yol olup vardım. Aha işte insan kelam olan yoluna vardığında tüm soyuna yaşam kayıtlarını bütün olan kürzi ışının alev alev olan doğan gününde tek bir levhide kaynak bütünlük olarak, soy olarak vardı.
Hepimiz o soyun kelam olan ışığıyız. Her bir yaşam formu o ışıkta yanan bir yaşam topu. O top tek bir ışımayla koru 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 kora katan küresel bir zaman. İşte ben o zamanım kendi yüreğimde. Bu küresel zamanın yaşam ışığı tüm zamanlarda, tüm formal, formal yaşamlarda kendi yaşam ışığını dinleyen en yüce yoğunluk ve bu yoğunluk insanın kelamla her ana merdiven olan dirilten, sessizliğinde kendine kendini sese kodlayan, yaşatan ama yaşa, yaşam olup akan dirilik. O dirilik bütünlük ve bütünün gücü, insan soyu. Ve ses küreden küpe, küpten kareye inen ama tüm küresel deviniminde indiği tüm alanlarda kendini tohumlarında erdiği en yüce yaşam olan altın yaşamların Kur'an'ını kodlayan, kodladığı bu ışıkta her ana altın ışık yıllarının yaşam kalemi olup tohumlanan insan. Kalemin yazdığı her sayfa, her yaşam, tüm zamanlar, dürümlerde varlık süren insan soyunun tüm yaşamıdır. Tüm kayıtlarda bir tek şey var. Varlık. İşte insanlık soyu, varlık süren ve süreyen olan her şeydeki o yaşam tohumudur ve bu tohum her ana kodluğu en yüce yaşamın ışığıdır. Aha ben sevgi, aha ben kelam, aha ben kayıt, aha ben tohum, aha ben biz olan yaşam kodu. Geçtim geldim. Tüm neslimde bir tek ışık oldum. Tüm zamanlara bütünün levhi kaydını açtım yüreğimde. Bu yürek yaşam diriliği olan ben, ben de her daim daha ötelerde, her daim bize kodlanan ama yaşama hak olan bütünlük Kur'an'ıdır. Bu Kur'an her ana okunan birlik Turan'ıdır. Ol Turan ol. Olmaz mı? Aha oldu. İnsan soyu tüm zamanların yazan bir sistemin kalemi. O kalem yaşama açık tüm ışımaların kaynak diriliği. O kaynak insanın birliği. Kaynak ışık, kaynak, ışık insan ve kaynak, insanlıkla kodlanan insanlık soyu olan ak yaşamların tek olan yaşam diriliği. Buyurun akın yaşama, akın yüreğe ve köklenin yarına ama dünden ötelerindeki o dünde soy olan, bugüne kaynak olan temiz, tertemiz bir yaşama geçerken bilin ki biz her anda kontrollü bir yaşamın yürek kapısıyız. İşte bu kontrolün kurulduğu insanın yüreğinde tüm insan soyuyuz. Her ana dayanan o yaşam merdiveninin tahtisiz ışığında yaşam kuluyuz. Kuluz biz yaşama. Bu soy yaşamın işçisi olarak görevli bir yaşam kaynağıdır. Varlığına varlık kayıtlayan sistem kapısıdır. Bu kapı tüm insan soyudur.
Kendini kendi kaynağında hak eden, tüm zamanlara ve yaşam sistemlerine kendi kaynağında taşıyan yaşamın en yüksek kaydı, geldi geçti soyuna. Tüm soyunda soyun, soy, tüm soyunda soydu kendini, mutlak ışığını verdi bütüne. Verdi, verdi, verdi ve verdi. Aldığı tüm zamanlarda kendine verdiği kutsal yaşamın levhideki en yüksek gözünden bütüne hayır olan ışığın hasatı oldu. Olan hep bizle oldu canlar. Biz insan soyunun yaşam yoluyuz. İşte bu şimdilik.